Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselam ala Resulina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvizu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Kıymetli seyircilerimiz, Kıssalar Diyor ki programımızda devam ediyoruz efendim. İbretlik bir hayat mücadelesi devam ediyor. Musa Aleyhisselam Efendimizin mücadelesi, Harun Aleyhisselam'ın mücadelesi, İsrailoğullarının, onlara iman eden İsrailoğullarının mücadelesi ki karşılarında da yeryüzünün en azgın adamı, o günkü şartlarda da maddi olarak askeri olan, adamı olan, kuvveti olan bir zalim var. Firavun. Musa Aleyhisselam ondan istediği şey bir, Allah'ın birliğini kabul et, göklerin ve yerlerin Rabbi, her şeyi yaratan ve hepsine hayat sebeplerini veren ve seni de yaratan, beni de yaratan alemlerin Rabbine iman et. Bu davadan, ilahlık davasından vazgeç, zulümden vazgeç, şu insanları da serbest bırak, İsrailoğullarını ben alıp götüreceğim, bu beldeden çıkaracağım. Allah'ın emri böyledir diyordu. Fakat bunu engelliyor, iman etmediği gibi zulmüne devam ediyor ve Musa Aleyhisselam'ın gösterdiği onca mucize de ona bir fayda vermiyordu. Sonra Musa Aleyhisselam onun azgınlığını artık göre göre bir gün dedi ki, ey Rabbim, ey Rabbim, bu insanlara böyle yetkiler verdin, Firavun'a ve adamlarına mal verdin, yetki verdin. Ya Rabbi, onlar bununla senin kullarını azdırıyorlar, zulüm ediyorlar. Bunun için mi vermiş olabilirsin? Allah'ım, onlar şükretmiyorlar. Sen onların mallarını yok et diye dua etti.
Cenab-ı Hak da duanız kabul edilmiştir diye vahiy buyurdu. Ve kardeşler, bundan sonra Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'a Bismillah ve evhayna ila en esri bi'ibadi innekum muttebaun. Kullarımı, müminleri al ve Mısır'dan çık diye vahyetti. Artık izin almak yok, beklemek yok. Bundan sonra Rabbul Alemin çıkması için Musa Aleyhisselam'a emir verdi. Musa Aleyhisselam iman edenlere tek tek, Musa Aleyhisselam'ın yanında Harun Aleyhisselam var ve diğer yardımcıları var. Hemen dolaşarak kavmi hazırladılar. Bir gece yarısı Rabbul Alemin gece çıkın buyurdu. Ve fakat peşinizden gelinecek. Ondan da korkmayın. Denize varın ki Kızıldeniz olduğu genel olarak rivayetlerde hakim karar budur. Kızıldeniz'e gitmesini, deniz dediği Kızıldeniz oluyor ve arkasına tabi Firavun düşecek, orduyla gelecek, bundan da korkmamasını emretti. İsrailoğulları Musa Aleyhisselam'ın dediği gibi o gece kardeşler evlerinin e, ışıklarını yanıyor olarak bıraktılar. Kıptiler anlamasınlar, yani onlar gitti gitmedi. Efendim tedbir alıyorlar. Ellerinde azık olarak ne varsa yani onu hemen alarak çıkmaları emredildi ve topluca gece yarısı Musa Aleyhisselam ve İsrailoğulları Mısır'dan çıktılar. Ve sabah olunca, sabah olunca kardeşler bir de baktılar ki İsrailoğulları çekmiş gitmiş. Ve öncesinden de bir gün öncesinden de bazıları Kıptilerden, Mısırlılardan emanet olarak altın, gümüş gibi değerli eşya almışlar. Borç olarak, emanet olarak, yani sonra veririm diye belki yolda kullanmak, ileride kullanmak veya normal borç olarak almışlar. Onları da yanlarına alarak yola çıktılar ve sabah olup da ayeti kerimede beyan ediliyor. Bismillah fe etba'uhum muşrikin. Şuara suresi altmışıncı ayette onları böyle işrak vaktinde güneş yükselip de ortalık aydınlandığı bir vakitte Peşlerine düştüler. Peşlerine düştüler. Subhanallah. Sayıları Firavun'un ordusunun sayısını milyon olarak veriliyor. Milyon, milyonu bulan bir ordu. Tabi bu arada Firavun bütün şehirlerden adamlarını da hazırlamış. Onların hepsine emir verdi. Böylece Firavun adamlarını toplayıp bir hışımla artık nasihat etmek için değil, geri döndürmek için de değil, bulduğu zaman hepsini öldürmek için bir milyona yakın insanla Musa Aleyhisselam'ın ve kavminin peşine düştü. Tabi onlar da hızlıca gidiyorlar fakat bir noktaya gelindi ki kardeşler, bir noktaya gelindi ki Firavun'un atlıları gözükmeye başladı. Önlerinde onlar da vardılar, denize dayandılar. Önü deniz. Arkadan bir hışımla Firavun ve ordusu geliyor. E bunların elinde de ne kadar bilmem o günkü aletlerden savunma araçları varsa da yeterli değil. Yani tank ile gelen kimseye bir sopa ile karşı koyma durumundalar. Temsil. Arkadan gelenlere göre atlılar, silahlılar, her türlü o günkü kesici aletler ve zırhlar içinde, başlarında da zalimlerin başı olan Firavun ve hepsini artık bitirmek için geliyorlar. Onlar da peygamberlerine uymuşlar. Tabi çıkacağız, gideceğiz, denize kadar gideceğiz. Ondan sonrasını Rabbim bana bir yol gösterecek. Hele oraya varalım dedi Musa Aleyhisselam. Ama ona denize vuracaksın, denizden size yol açılacak, oradan geçeceksiniz. Ve suyu da geçtikten sonra olduğu gibi bırakacaksınız. Öylece bırakacaksınız emrini almış idi. Kardeşler, adamlar koşuyorlar atla ve müminler tam denizin kenarındalar. Bazısı atını denize, atlı olanlardan bazısı sürmek istediği at kaçtı. Gidilecek gibi değil. Bu arada diyor tarih bilgisi bunlar. Harun Aleyhisselam elindeki asayı o vurmuş denize açıl gibi bir mucize olur diye. Fakat deniz Harun Aleyhisselam için emir almadı. Bismillah ve ezinet li rabbiha ve hukkat. Yer, gök ve içindekiler Rabbine kulak verir diyor Rabbul Alemin. E, yer ve deniz, deniz, denizin sahibini bekliyor. Ne emir verecek? Harun vurunca Rabbul Alemin öyle bir emir vermedi. Harun Aleyhisselam vurunca da açıl demedi. Harun Aleyhisselam vurdu, deniz karşılık vermedi. Adamın atı girmedi.
İş hikmet sahibine, asıl sahibine kaldı. Rabbul Alemin feryat ediyorlar. Diyorlar ki ne onlara karşı durmaya imkan var, ne de karşı koymaya gücümüz var. İşte deniz, işte düşman. Tam arada ve sıfır noktası. Ya Musa dediler, ne edeceksen et, Allah buraya mı gel demişti. Hani bazıları korktular, yanlış olmasın. Hayır dedi, Rabbimin emrine göre gidiyoruz. Rabbim böyle istedi, o bize yol gösterecek. Atların başı gözükmüştü demiştik. Böyle yaklaştıkları bir sırada Musa Aleyhisselam, yine İbn Kesir'de de geçer El Bidaye'de, denizin künyesiyle, ey deniz değil de ya Eba Halid yarıl diye Bismillah elindeki asayı denize vurdu. Denizin, suyun, hücrelerin sahibi Allah açıl buyurdu. Ne muazzam bir tecelli, ne güzel bir tecelli. Açıl buyurdu. on iki tane yol açıldı. on iki yol, on iki kabile vardı. İsrailoğullarının on iki kabilenin her birisine Allah bir yol açtı. Bir yol açtı. Diyor işte o zor anda فَعِنْدَ ذَٰلِكَ اَوْحَى الْحَلِيمُ الْعَظِيمُ الْقَدِيرُ رَبُّ الْعَرْشِ الْكَرِيمُ اِلَى مُوسَى الْكَلِيمِ. Müellif ne güzel beyanda bulunmuş, ne güzel dil seçmiş, Allah razı olsun. Diyor işte tam o anda kalpler boğaza gelmiş. Korkudan içerisi titriyor insanların. Denizle kargı arasında ölümlerden iki ölüm. Diyor işte o anda El Halim olan, kullarına çok acıyan, çok yumuşak muamele eden, çok ulu olan, her şeye gücü yeten, arşın Rabbi, Kerim olan Allah, Kelimi Musa'ya enıdrib bi'asakel bahr, asanla denize vur buyurdu. O da azamet sahibi, Halim, Kadir, Azim Rabbinin emriyle, izniyle denize asasını vurunca asa ve deniz itaat ve denizden on iki yol açıldı. Kardeşler ve İsrailoğulları hemen hızlıca on iki yolda, ayette de geçer. on iki yol kupkuru yapılmış. Sular çekiliyor. Dağlar gibi diyor Rabbul Alemin. Kettavdil azim ayette kalktı sanki dağlar gibi büyük.
kütleler havada dondu, ortası yol olarak koridor gibi açıldı. Esen bir rüzgar orayı kupkuru yaptı. Bastığı zaman çamura basmamış oluyor. Kurumuş bir yol. Ve etrafında sular böyle dağlar gibi donmuş, denizin öbür tarafına kadar bir koridor oluşmuş. Subhanallah, ya Rabbim, bu tecellini onlara gösterdin, bize de duyurdun. Allah'ım, Habibinin diliyle onun öğrettiği gibi, Ya Rabbi onun istediği gibi bizler Zat-ı Âli'ne iman ediyoruz. Teslim oluyoruz. Rabbim imanımızı kabul buyur, imanımızı koru, irfanımızı artır, yakinimizi artır. Sana teslim olanlardan eyle ya Rabbi. Sana getiren, sana davet edenler hiçbir zaman yalan söylemediler. Hiçbir peygamber, hiçbir ümmetine yalan söylemedi. Hainlik yapmadı, aldatmadı, kimseyi pişman etmedi. Sen vaat ettin ve vaadini gerçekleştirdin. Vaadine uyanlar hepsi zafere ulaştılar ya Rabbi. Bizi de Allah'ım bu devrin çalkantıları içinde, fırtınaları içinde, zalimlerin arasında hak yolu bulup sana doğru gide, gitmeyi nasip eyle ya Rabbi. Kardeşler, <clears throat> İsrailoğulları on iki yola girdiler ve Musa Aleyhisselam arkada onları nezaret ediyor. Harun Aleyhisselam önde gidiyor ve sahile çıktılar. O koridoru Rabbul Alemin yolu muhafaza buyurdu. Ne muazzam bir tecelli. Burada bazılarının hiçbir delili olmayan ve sırf cehalet diyeceğimiz, güya şöyle bir bilgi sunarlar. Sırf cehalet ve gaflet diyeceğimiz bir şeydir. Böyle bir mucizeyi adam akla yaklaştırmak için gel git olayı, meddi cezir olayı, yani hani arada diyor bir denizin çekildiği günler olur, bazı mevsimler, günler. İşte öyle bir güne rast geldi. Bu mucizeyi öyle bugünkü insan aklına çalıştırıyor, yaklaştırıyor. Ve meddi cezir olayı oldu, su çekildi, su çekildi, onlar da geçtiler. Tam Firavun geçerken diyor meddi cezir bozuldu. Bunun izahı yoktur. Böyle bir yola girmek bir İslam alimine de, azıcık imanı olana da, Rabbini, Rabbinin bildirdiği kadar tanıyana da böyle bir şey söylemek caiz değildir. Yazıktır. Neyse, alemlerin Rabbi buyuruyor, biz yolu açtık, kupkuru yoldan geçirdik, dağlar gibi dalgalar onları böyle ayak üzerlerinde tuttuk ve öbür tarafa geçtiler. Gelelim Firavun'a. Firavun denen zalim tam geldi durdu. Baktı ki sondan sonu gidiyor. O da görüyor son gidenleri, arkadan giden son İsrailoğullarını. Geçip gidecek olsalar, yani denizde normaline dönse onların yolu kesilecek. Temelli kurtulacaklar. Ulaşamayacak. Gitse gidemiyor. Bir korku saldı. Birileri gidelim diyor, birileri gitmeyelim diyor. Orada bir acizlik, rezillik yaşadı. Bu arada yine tarih kitabı diyor ki onu mecbur etmek için Cebrail aleyhisselam insan suretinde bir ata binmiş olarak geldi. Yoldan. Firavun'un atının önünde hareketlenmeye başladı onun atı. At atı çekiyor. Cins cinsi çekiyor ve yola doğru koşmaya başladı Cebrail aleyhisselam. O zaman Firavun'un atı da diyor onun peşinden gitmek zorunda kaldı. O dalınca başta edemedi. Milletin de atları sevk edildi içine. Yine yol duruyor. Çünkü İsrailoğulları kendi hesaplarına göre geçtikten sonra sahile dediler ki ya Musa bunu boz. Yani yollar bozulsun, bu nasıl olduysa geri olsun. Su olsun. Onlar da gelir korkusuyla. Doğrusu Allah'ımız emir verdi ki onu onu sakin bırak. Emir böyleydi. Onu sakin bırak. Denize hiç dokunma. Ve vetrukil bahra rahven ayeti kerime Duhan suresi yirmi dört. Onlar innehum cundun muğrakun. Orada boğulacak bir ordudur. Onun için denizin içine girmeleri gerekiyordu. Girdiler. Öyle bir girdiler ki öndekiler çıkan İsrail oğullarını görecek duruma geldiler. Onlar da onları görecek duruma geldi. Ordunun başı. Ordunun arkasını da diyor tarih kitabı Mikail aleyhisselam insan suretinde o da arkayı toplamakla uğraşıyordu. Yani insan onlardan biri gibi hadi dalın daha ne duruyorsunuz gidiyorlar diye coşturuyor. Arkadan kalanları da denizin içindeki yola itti mi? Önündeki Firavun, arkadaki son adam denizin tam içine girdiler. Eğer öylece kalsa biraz sonra çıkabilecek duruma geldiler. Gözüküyor. İşte o zaman alemlerin Rabbi Subhanallah, Subhanallah. O dağlar gibi açılmış yolu ve o haşmetli, dehşetli dalgalara Allahu Teala eski halinize dönün emrini verir vermez bir anda yol kapandı.
Yol kapandı. Tam denizin ortasında bugün bir tünel düşünün. Tünelin içinde giden şu kadar insan olsun. Bir anda tünelin kapakları açılıyor. Tünel olduğu gibi bozuluyor, batıyor ve insanlar tam denizin içinde kaldılar. Subhanallah, Subhanallah. İşte Firavun denen adam, zalim ve adamları o kadar davet, o kadar mucize, o kadar sabır, o kadar hikmetli hiçbir şeyden almadılar, anlamadılar. Allahu Teala ayette geleceklere büyük bir ibret olsun diye biz bunu yaptık. Ve kendisini Mısır'ın sağın solun sahibi ilan eden, Rabbi ilan eden, millete sizin ilahlarınızın da Rabbi benim diyen, bu kadar azam bir kimsenin akıbeti işte bu suda boğulmak oldu. Hepsi de aslında eğer tam boğulacak olsalar Cenab-ı Hakk'ın bir hikmeti, suyun içinde alttan doğru ölüp gitmediler. Suyun üstüne de çıkmaya başladılar, çırpınmaya. Su onları yukarı doğru çıkarıyor, batırıyor ve İsrailoğulları da görüyor. Denizin kenarında bu dehşetli olayı suyun içinde bir milyon adam çırpınıyor. Onlar bundan da korktular. Bu arada Firavun belki de ölmedi, ölmemiştir, ölmediyse diye endişe edenler de oldu diyor. Hadislerde İmam Tirmizi'de geçiyor ve İbn Kesir de El Bidaye isimli eserinde bunu nakletmiş. İmam Ahmet bin Hanbel naklediyor, Tirmizi'de geçiyor diyor. Daha sonra tabii Cebrail aleyhisselam, Muhammed aleyhisselam Efendimiz'e, Resul aleyhisselama gelmiş. O andaki ma- macerayı gördü ya, o helaki, zaten helak e, Cebrail aleyhisselam kardeşler hem rahmet meleğidir hem de azap meleğidir. Subhanallah, o ne güzel melektir. Ya Rabbi biz Cebrail aleyhisselamı, Mikail aleyhisselamı, İsrafil aleyhisselamı ayetine belirttiğin gibi ya Rabbi bütün meleklerini seviyoruz ya Rabbi. Onları bize dost yap. Bizi de onlara dost yap. Cibril aleyhisselamın ya Rabbi rahmet davetine, şefkatli davetine uyanlardan eyle. Cebrail aleyhisselam aynı zamanda azap meleğidir. Bir sayha ile bir memleketi helak eder. Arşa kadar, göğe kadar alemi kaldırır. Nice insanları ve Firavun'u da helakinde görev yapmıştır. O anlatıyor. Diyor ki, Firavun'u diyor bir görseydin. Firavun Âmentu ennehu la ilahe illa illellezî âmenet bihi benu İsrail. Ben diyor ancak İsrail oğullarının iman ettiği Allah'a, ilaha iman ettim diye suyun içinde feryada başladı. Ben de diyor o öyle deyince, iman ettim deyince belki de imanı kabul edilecek yahut Allah'ın rahmeti gazabını geçer de bu adam da kurtulur diye ağzına diyor çamur tıkadım. Yani ağzına çamur attım ki bunu tekrarlamasın. Bu halde gitsin diye. Subhanallah. Cebrail aleyhisselam görseydin beni diyor, rahmete ulaşacaktan ulaşacak diye korktum diyor. Adam öyle son anında iman edince, fakat Rabbul Alemin şimdi mi, şimdi mi? El ene ve kad asayte kablu ve kunte minel mufsidin. Subhanallah, Subhanallah. Rabbul Alemin şimdi mi diyor kendine geldin? Sen daha önce isyan ettin, fesada verdin alemi ve bu kabul edilmeyecek bir iman idi diyor. Kabul de edilmedi ve Firavun milletin gözü önünde helak edildi. İsrailoğullarının korkusunu da diyor yine tefsir kitaplarında geçiyor. Acaba bazıları bu Firavun ölmediyse başımıza bela olur, öldü mü ölmedi mi? Rabbul Alemin diyor emretti denize, Firavun'u, Firavun'u kardeşler ölmüş halde sahile deniz attı. Ölü haliyle. Ve onlar da gördüler, bir de onun giydiği zırhı vardı. Zırhı, meşhur bir zırh, onunla tanınıyor. Kendine has bir giysi. Baktılar ki o zırhın içinde Firavun sahile yapışmış. O halde gördüler, dediler ki tamamdır, ölmüş olduğuna iman ettik, inandık. Sonra diyor o sahil suyu onu tekrar içeri çekti. Yani o atıldığı yerde kalmadı. Bazı dergiler, bazı bilgiler, bugünkü e, ilim o sahilde böyle secde halinde bir ceset bulunduğunu tespit etmiş. Bunu çıkarmışlar. Bunun efendim e, şu anda ne diyelim teşhir edildiği bir müzeden de bahsediyor bazı kitaplar. O bölgede, çünkü ayeti kerime de buna müsaade ediyor kardeşler. Ayeti kerimede Rabbul Alemin Fel bismillah fel yevme nuneccike bi bedenike, senin bedenini kurtaracağız ve seni arkadan gelenlere bir ayet yapacağız. Ayeti, ayeti yani senin bedenini kurtaracağız, göstereceğiz manasına da ifade etmektedir. Dolayısıyla böyle bir hikmetli olayda, yani o zalimin vücudu çürümeden, zırhı çürüdüğü halde diğer şeyleri, bunun böyle insanlara bir ibret olsun diye onun o güne saklanması veya bugüne saklanması da mümkündür. Allahu Teala dilediğini yapar. Ancak burada ibret alınacak nokta böyle olmuş deyip de geçmek değil. Bir milyon insanın bu helaki bir alemin helaki demektir. İman etmeyenlerin hepsinin o helakin içinde olduğunu düşünmek lazımdır. Çünkü hüküm öyledir. Allah muhafaza etsin. Bu alemde yalancılar, bir tanesinin yalanı, iftirası diyelim ortaya çıktı kardeşler. Ona da cezası verildi. Aslında iftira edip de tespit edilemeyen bütün iftiracılar o cezayı hak ettiklerini düşünmelidirler. Bir adam öldürdü birisi, Rabbul Alemin bütün alemi öldürmüş gibidir buyuruyor. Haksız yere. Hiçbir sebep yok. Birisi öldürdü. Kimse de bilmedi güya. Mevla şahit, melekleri şahit. Öbür taraftan da bir başkası da aynı cinayeti işledi. O da yakalandı ve kısas oldu. Haksız yere öldürmüştü. Haklı olarak öldürüldü. elli kişi de tespit edilemedi. elli kişi bilsin ki zalimlerden, haksız yere adam öldürenlerden elli veya elli bin, elli milyon. Onların cezası da öldürülmektir. Sanki öldürülmüş kabul edecek. O ceza ya bu dünyada uygulanır, alemlerin Rabbi cana böyle kıymet veriyor, insana böyle saygılı davrandırıyor. Haksız yere kafir olan kulunu bile öldürtmüyor. Haklı olunca emrediyor. Onun sebepleri ayrı. Onu ya bu dünyada cezasını verir, alemin sahibinin bir korkusu yok, acelesi de yok. Alemlerin hepsi onun. Yahut öbür alemde hiç merak etmesin, alma mazlumun ahını, çıkar, çıkar. Nasıl? Ahaste ahaste, yavaş yavaş çıkar. Zaman içinde çıkar. Bugün değilse yarın çıkar. Zalimler için yaşasın cehennem diyen zat da bu hakikati dile getirmiş.
Allah'ımız yar ve yardımcımız olsun. Bu olaylardan nefsimiz ibretini, dersini alsın. İmanımızı artırsın. İmanımıza şükretmeyi nasip etsin Rabbul Alemin. Sabit eylesin, kaim eylesin hak yolda. Hak yolda olmayı ve ölmeyi cümlemize nasip eylesin Rabbul Alemin inşallah. Allah yar ve yardımcımız olsun efendim.